Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Android telefon nasıl hızlandırılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikli olarak telefonlarımız kullanıma bağlı olarak yavaşlayabiliyor. Bu çok normal. Ancak belli başlı uygulamalar ya da yöntemler sayesinde telefonumuzu hızlandırabiliyoruz. Biraz daha diri tutabiliyoruz. Arkadaşlar yapabileceğimiz ilk hamle bakın ayarlara giriyorum. Cihaz bakımı diyorum. Burada bakın bu Samsung'un kendi uygulaması. Örnek veriyorum işte burada pil, depolama, hafıza, güvenlikle ilgili bir problem var mı bunu denetliyor. Arka plandaki uygulamaları kapatıyor. Bakın şimdi optimize et diyorum arkadaşlar. Şu anda cihaza bir bakım gerçekleştiriyor. Bitti dediğinizde bakın şu şekilde tekrar denetlesin. Hiçbir şekilde sorun yok %100. Bu yapmanız gereken ilk işlem arkadaşlar. Benim sizlere ikinci tavsiyem Google Chrome'daki arama geçmişinizi temizlemeniz. Gerçekten telefonu oldukça hızlandırıyor arkadaşlar. Ben sürekli olarak uyguluyorum. Üçüncü yöntem de arkadaşlar. Hemen Google Play Store'a giriyoruz ve Clean Master. Clean temizleme, VPN Clean. Arkadaşlar gerçekten güzel bir uygulama, bakın. Kullanabilirsiniz. Mantıklı, makul bir uygulama. Ayrıca VPN özelliği de var. Ben bir ara kullanıyordum. Şimdi sildim telefonumdan ancak kullanabilirsiniz. Bakın yorumlarına da bakın, zaten oldukça güzel bir uygulama. Bu uygulamayı da tercih edebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler.